Sarı Spatula kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kadife pasta yapacağız. Kadife pasta, e, isterseniz bunu kız arkadaşınıza veya da erkek arkadaşınıza sürpriz amaçlı yapabileceğiniz çok güzel. Ve malzemeleri e, diğerlerine oranla biraz daha e, hafif, daha kolay, e, yap, yapması daha böyle keyifli bir pasta yapacağız sizlerle beraber. Öncelikle malzemelerle başlayayım. dört adet yumurta gerekli. Yumurtanın sarısı ve beyazını ayırıyoruz arkadaşlar. bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı şeker, yarım çay bardağı ılık su, bir çay kaşığı kadar kırmızı gıda boyası, organik olursa tabii ki de daha tercihimiz. Hamur kabartma tozu bir paket, vanilya bir paket, bir kaşık kadar da kakao kullanacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak şöyle yumurtamızın beyazını çırpmakla başlayacağız. Fakat yumurta beyazını ayırırken çok çok dikkatli ayırmanız gerekiyor. Çünkü böyle bir damla kadar bile yumurtanın sarısı kaçarsa istediğimiz kıvama gelmiyor. Böyle köpük köpük olana kadar çırpmamız gerekiyor. Fakat yumurta sarısı buna değerse o kıvam asla yakalanmıyor. Şimdi çırpmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, yumurta beyazımız hazır. Şunu şöyle anlatmak istiyorum size. Ee, bu şekilde böyle ters çevirdiğinizde tabağınıza düşmeyecek bir şekilde geldiği zaman bu tamam demektir. Yumurta beyazı böyle kar köpüğü, kar gibi köpük köpük olana kadar çırpacağız ve bu tamamdır. Şimdi diğer e, malzemelere geçeceğiz. Onları çırpacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamızın sarılarını alıyoruz. Evet. Daha sonra şekerimizi de alıyoruz. Köpük köpük olana kadar bunları çırpacağız. Çırptıktan sonra arkadaşlar ılık suyumuzu böyle yavaş yavaş ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamı. Şimdi buna yavaş yavaş ılık su ekleyerek çırpmaya devam edeceğiz.
Ve arkadaşlar şimdi katı malzemelere geçeceğiz. Fakat katı malzemeleri eklemeden önce önce bir elekten geçireceğiz. Unumuzu, kakaomuzu, kabartma tozumuzu, vanilyamızı eleğin içine alıyoruz. Şöyle. Şimdi eleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben katı malzemelerimi eledim. Şimdi e, yumurtamın üstüne ekliyorum. Ve çırpma işlemine devam edeceğim. Üzerine gıda boyamızı da ekliyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. İşlemimizi e, yumurta beyazımızı bu hazırladığımız kek hamuruna böyle yavaş yavaş katarak, e, çırpıcı kullanmayacağız bu aşamada. Spatula ile böyle yukarıdan aşağı doğru karıştırarak bunu hamura yedireceğiz arkadaşlar. E, fakat çok fazla karıştırmamaya dikkat edelim. Pişerken hamurumuz sönmesin. E, ve şunu da hatırlatmak istiyorum ki fırınımızı önceden ısınmış olması gerekiyor. Yani fırınımızı bu işleme başlamadan önce ısıtırsanız çok daha güzel olur. Şimdi karıştırma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemimiz bitti. Hmm, şöyle aşağıdan yukarıya doğru karıştırdık. Hamurumuz bu şekilde. Ben kelepçeli kalıp kullanıyorum. on dokuz santim şeklinde ayarladım kalıbımı. E, kalıbımın altını şu şekilde yağlı kağıtla kapattım. Tepsiye koydum taşmaması için. Şimdi hamurumu kalıbıma boşaltıyorum.
Ve fırına gönderiyoruz. Ve şimdi sıra e, kremamıza geldi arkadaşlar. Pasta kremamıza. Malzemeleri göstereyim öncelikle. iki paket krem şanti, bir paket krema, iki yüz gram labne peyniri ve iki yemek kaşığı da pudra şekerine ihtiyacımız var. Öncelikli olarak kremamızı çırpmakla işlemimize başlayacağız arkadaşlar. Kremamızı katılaşana kadar çırpacağız. Daha sonra kalan malzemelerimizi de ekleyip çırpma işlemine devam edeceğiz. Ve arkadaşlar kremamız hazır. Şimdi kremamızı buzdolabında bir yarım saat kadar dinlenmesi için bırakacağız. Ee, kabımızı şimdi streç filme sarıp buzdolabına kaldırıyoruz. Arkadaşlar kekimi fırından çıkardım. Fakat e, mutfağım soğuk olduğu için fırının kapağı açık olarak bir on dakika beklettim. Çökme olmaması için siz de kekinizi bir on dakika fırın sıcaklığında bekletebilirsiniz. Kapağı açık bir şekilde fakat. Şöyle size hemen keki gösterelim. Şöyle bakın. Yumuşacık. Çok güzel bir pandispanya oldu. Oda ısısına gelene kadar bekliyoruz. Daha sonradan arkadaşlar ben kalpli bir pasta yapacağım için şöyle bir kutunun kalıbını kullanacağım. Üzerine koyup kalp şeklinde keseceğim pandispanyamı. Evet, ben kekime kalp şeklini verdim arkadaşlar. Ee, kalan parçaları da şöyle gördüğünüz gibi rondonun içine aldım. Bunları da rondodan geçireceğim. Hmm. Pastamın en üstünü süslemek için kullanacağız onları da. Şimdi e, katlara ayırma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Ben e, iple ayıracağım katlarını. üç kat yapacağım pastamı. Şimdi ayırma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, kekimizi üç eşit parçaya böldük. Şimdi kalan parçaları rondodan geçireceğiz ve kremamızı sıkma torbamızı alıp pastayı bütünleştireceğimiz aşamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kremamızı sıkma aşamasına geçtik. Şimdi keklerimizi birleştireceğiz kremalarımızı sıktıktan sonra.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar kekimizin her yerini krema ile sıvayacağız. Daha sonradan e, rondodan geçirdiğimiz kekleri üzerine yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, pastamızı sıvadık. Şimdi bu kek parçalarıyla pastamızın üzerini kaplayacağız. Evet arkadaşlar, ben e, kek parçalarını pastamın kenarlarına, üstüne tamamen kapladım. E, son olarak da gördüğünüz gibi bu şekerlerle pastamı süsledim. E, ve benim pastam bitti. Zamanınız varsa pastayı bir gece buzdolabında bekletirseniz çok güzel olur. Zamanınız yoksa en az dört saat buzdolabında bekletmeniz e, çok daha, daha iyi olur. Evet, pastamız bu kadar arkadaşlar. E, pastayı, bu pasta eşinize, nişanlınıza, sevgilinize on dört Şubat veya da doğum günü armağan edebileceğiniz çok güzel bir hediye olur. E, tadı da çok lezzetli oluyor. Tarifteki ölçülere birebir uyarsanız çok mükemmel bir pasta elde edersiniz siz de.
Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoların devamı için beni takip edip abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Yapan arkadaşlardan da güzel yorumlarını bekliyorum. Hoşça kalın.